Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber nodepay airdrop'unun listelemesi hakkında konuşuyor olacağız. Onun öncesinde bu tarz videoların devamı için kanala abone olmayı ve Telegram kanallarımıza katılmayı unutmayın. Hadi gelin detaylarına geçelim. Normalde bildiğiniz üzere nodepay dün listeleme işlemlerini yapacaktı. En azından Bitget borsasında yapılan bir e, duyuruyla bu do- doğrulanmıştı diyebiliriz neredeyse. altı Ocak iki bin yirmi beş öğlen saat birde, yani Türkiye saatiyle E, akşama doğru saat dört beş gibi oluyor galiba. O civarlarda listelemeyi yapacağını doğrulamıştı. Ve bir sonraki gün çekim işlemleri açacağız falan diye buraya not düşmüşler. Ama bu yalanlandı nodepay tarafından. Baktığınızda NodePay'in kendi Twitter hesabından herhangi bir bununla alakalı bir e, yani bugün listeleniyoruz, bugün şu oluyor, bu oluyor paylaşımları yapılmadı. Bu yapılmayınca doğal olarak kullanıcılar şunu sormaya başladı. Bitget sizin listeleneceğinizi paylaştı. Siz niye listeleme paylaşmıyorsunuz? Bu sefer e, NodePay'den bir duyuru geldi Discord'undan vesaire. Dediler ki bu listelemeyi Bitget niye bu tarihte paylaştı bilmiyoruz. Biz şu anda herhangi bir tarih açıklamadık dediler. Sonrasında bize bir ekran görüntüsü iletildi. Şu ekran görüntüsünün e, NodePay'in kendi Discord'undan alındığı söyleniyor. Burada gördüğünüz gibi e, daha bugün itibariyle paylaşılmış ve bugün, yani bugün dediğim dün oluyor. E, ayın altısı itibariyle, ben şu an ayın e, altısında video çekiyorum çünkü. Baktığınızda on dört Ocak iki bin yirmi beşte listelenecek olarak görünüyor. Nodecoin N C olarak listelenecek olarak görünüyor. Ya da bu da bunların kendi token'ı mı değil mi veya işte bu tarih ertelenir mi ertelenmez mi, bunu hep beraber göreceğiz. Hani bu haberin doğruluğu yüzde yüz değil ama hani on dört Ocak şu anda en doğru görünen, en yakın görünen ve en muhtemel görünen tarih diyebilirim. O yüzden bunu hani aklımızda tutalım diye söylüyorum. Onun haricinde Bitget'in yaptığı bu şey daha öncesinde birkaç projede de olmuştu diye hatırlıyorum. Birkaç Telegram projesinde de olmuştu diye hatırlıyorum. Ya Bitget'in e, işte bu haberi yapan işte yetkililerinin de ne bileyim destek ekibinin vesaire bir acelesi var, bir sıkıntısı var ki yanlış haber giriyor. E bu da aslında Bitget'e olan güveni bir tık kırıyor. Ama dediğim gibi bunda borsadan ziyade birazcık kişisel sıkıntılar var gibi. Yani haberi yapan kullanıcının, haberi yapan e, yetkilinin bir sıkıntısı var gibi ama neyse, anlamış değilim. E, baktığınızda şeyle alakalı, projeyle alakalı şöyle bir şey söyleyeyim. Şu anda bildiğiniz üzere bizler sezon sıfır ve sezon birden aldığımız airdrop miktarını görebiliyoruz. Airdrop listelemesi olmadan önce, claim sayfası açılmadan öncesinde sezon iki airdrop'undan ne kadar alacağımızı da göreceğiz. Yani eğer ayın on dördü geldiğinde biz hala sezon ikiden ne kadar token aldığımızı bilmiyorsak bilin ki listeleme o tarihte de olmayacaktır. Şu an için baktığınızda bir hafta var diyebiliriz düz hesap. Ve bu sezon ikiden ne kadar token kazandığımız da belli olduktan sonrasında artık bir claim sayfası, stake sayfası açılacağını doğruladılar. Ve işte bu sayfa açıldığı zaman zaten tekrardan videosunu çekiyor olacağız. Benim tahminim projenin listelemesi olacak. Listeleme olduktan sonrasında claim işlemlerini yerleştirecekler. Böylelikle anlık bir satış baskısını engellemiş olacaklar aslında. Ama yine de bir satış baskısı yiyecektir büyük ihtimalle. Hani genel olarak baktığınızda Nodepay'deki son durum şu anlık bu şekilde. Sezon ikiden eğer hala airdrop almadıysanız, daha doğrusu sezon ikiden ödül almak için ne yapmamız gerekiyor diye soracak olursanız, şu an bildiğiniz üzere sezon üçte devam ediyoruz ve sezon ikiden ödül alabilmeniz için otuz bir Aralık iki bin yirmi dört tarihine kadar, yani, e, yeni yıla geçmeden öncesinde sizin, e, şeyini yapmış olmanız lazımdı. Nodepay içerisinde cüzdan bağlamış olmanız lazımdı ve Nodepay'in içerisindeki, e, Humanity başarımını almış olmanız gerekiyordu. Bu ikisini eğer otuz bir Aralık'tan öncesinde yaptıysanız sezon ikiden sorunsuz bir şekilde airdrop alacaksınız. Eğer az önce söylediğim bu iki işlemi de beş Aralık'tan önce yaptıysanız hem sezon sıfırdan hem sezon birden hem de sezon ikiden, yani her yerden ödül alacaksınız diyebilirim. Ama beş Aralık'tan sonra yapıp otuz bir Aralık'tan önce yapan herkes sadece sezon ikiden ödül alacak. Haberiniz olsun. Genel olarak bu videoda söyleyebileceklerim bu şekilde. Aklınıza takılan, sormak istediğiniz bir şey olursa yorumlardan veya Telegram sohbet kanalımız üzerinden bana ulaşabilirsiniz. Hepinize iyi günler, bol kazançlar diliyorum.